Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Süper Loto çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilen bir çekiliş makinesi. Şu anda Süper Loto'ya özel olarak şeffaf tüplerimizde 60 adet topumuz bulunuyor. Toplarımız yayın öncesinde yetkililerimiz tarafından tartılarak kontrol ediliyor. Yetkililerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyorlar. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Sayın Kurt, eğer hazırlıklarınızı tamamladıysanız çekilişimize başlatabilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Saatlerimizi hemen kontrol ediyorum. Stüdyomuzda saatlerimiz 21.31'i gösteriyor. Hatta 32 olmak üzere. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayında sizlerin karşısındayız efendim. Süper Loto çekilişimizin yenilenen kurallarını bir kez daha sizler için hatırlatmak istiyorum. 60 adet topumuz bulunuyor. Birden 60'a kadar sıralanmış haliyle şu anda şeffaf tüplerimizde bulunduğunu söylemiştik. 60 numara arasından birazdan canlı yayında 6 numaranın çekilişini gerçekleştireceğiz. Eğer sizler 6 numaranın 6'sını da doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz. Bu akşam büyük ikramiye gerçekten oldukça büyük. 42 milyon 286 bin 938 TL sevgili izleyenler. Arkadaşlarım şu anda alt bantta tüm küsuratıyla büyük ikramiyemizi sizlerle paylaşıyorlar. Eğer hazırsanız efendim, Süper Loto çekilişimiz canlı yayında başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyorum efendim. Şimdi şeffaf küremizde 60 adet topumuz hazırlandı. İlk şanslı numaranın çekilişi için toplarımız karışmaya başlayacak. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Makinelerimiz el değmeden çalışıyor ve şu anda toplarımız hava akımıyla karışıyor. Bugünkü Süper Loto çekilişimiz 2021 yılının 16. çekilişi.
26 ilk şanslı numaramız. Ekranınızın sağ üst köşesinden itibaren sizler de bizlerle birlikte eş zamanlı olarak çıkan tüm numaralarımızı takip edebilirsiniz. 59 oldu bir diğer kazandıran numara. 42 milyon 286 bin 938 TL'nin sahibi ya da sahipleri için toplarımız karışmaya devam ediyor. 7 Şubat 2021 Pazar Süper Loto çekilişinin 3. numarası 53 oluyor. Devam ediyoruz. Evet, büyük ikramiyenin dışında 5, 4 ve 3 bilen sevgili izleyicilerimiz de kazanıyor. Yine 2 bilen izleyicilerimiz de kazanıyor. 18 bir diğer numaramız. Evet, yenilenen Süper Loto'da hem kazanan kategorilerin sayısı arttı, hem ikramiye miktarları arttı. 5, 4, 3 ve 2 bilenler de yine ikramiye kazanıyor. Hatırlatmış olalım. Evet, 5. şanslı numaramız da 38 oldu. Ve şimdi en heyecanlı an, çünkü 42 milyon 286 bin 938 TL'nin sahibini belirleyecek olan 6. numara için toplarımız dönüyor. Ve işte o numara sevgili izleyenler 57 oluyor. Küçükten büyüğe sıralanarak geliyor ekrana. 18, 26, 38, 53, 57, 59 bu akşamki Süper Loto çekilişimizin 6 şanslı numarası oldu. Süper Loto çekilişlerimiz her salı, perşembe, pazar saat 21.30'da şans merkezimizde çekiliyor. YouTube ekranlarımızda sizlere naklen yayınlanıyor sevgili izleyenler. Yarınsa 10 numara çekilişimiz var saat 20'de. Hemen ardından 21.30'da çılgın sayısal loto çekilişimiz var. Biliyorsunuz çılgın sayısal lotoda Tüm zamanların en büyük ikramiyesi, büyük ikramiyesi var artık. O yüzden yarın da heyecanlı anlardan biri var. Hemen ben heyetimize dönerek bir yandan teşekkürümü yapmak istiyorum unutmadan. Kendileri de kapanış imzalarını atıyorlar. Bu akşam bize her iki oyunumuzda da eşlik ettikleri için çok çok teşekkür ediyorum kendilerine efendim. Son hatırlatmalarımı yapıyorum. İkramiyelerinize nereden bakabilirsiniz? Millipiyangoonline.com'dan bakabilirsiniz. Mobil uygulamamızdan bakabilirsiniz. Yine buradan oyunlarımızı oynayabilirsiniz. Elbette ki bayilerimizden de oynayabilirsiniz efendim. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Şansınız hep bol olsun efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.